Merhaba arkadaşlar, bugün size kalbin yapısını ve fizyolojisinden bahsedeceğim. Şimdi kalbimize baktığımızda kalbimiz kanı ne yapıyor? Bütün vücudumuza pompalıyor.
Pompalıyor.
Görevi kanı pompalamak. Ve kalbimizin en üst kısmına baktığımızda burası perikard tabakasıdır ve en üst kısmı çift tabakalıdır arkadaşlar. Bunun arasındaki sıvı da kalbimizin rahatça atmasını sağlar. Şimdi kalbimizi keselim ve kalbimizin iç kısmını görelim. Şöyle şuradan yandan kesersek biraz. Kalbimizin orta tabakasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Orta tabakasında mezoderm tabakası vardır. Ve biz buna miyokard da diyebiliriz. Kalbimizin bu ikinci gördüğümüz tabakası, yani miyokard tabakasında koroner damarlar vardır arkadaşlar. Koroner damarlarının görevi nedir?
Kalbi besleyen damarlar.
Kalbi beslemek değil mi? Kalbi beslemektir görevi. Şimdi kalbimizin sağ tarafında üçlü kapakçık bulunur. Sol tarafında ikili kapakçıklar bulunur. Nedir üçlü kapakçıkların adı?
Triküspit.
Triküspitler. İkili kapakçıklarımız ise evet biküspitlerimiz.
Mitral kapakçıklar.
Şimdi kalbimizin sol tarafından çıkan bir damarımız var ve bu damarımız bütün vücudumuza temiz kan pompalıyor. Bu damarımızın ismi nedir arkadaşlar?
Aort.
Çok güzel. Aort atar damarı. Peki atar damarlarımızın hücre duvarına yaptığı bir basınç vardı. Bunun adını hatırlayan var mı? Bu basınca da hatırlarsanız tansiyon diyorduk arkadaşlar, öyle değil mi? Şimdi kalbimizin sol tarafından çıkan kan vücudumuzu dolanıyordu. Sol tarafından ve kalbimizin sağ kulakçığına geri geliyordu. Bu dolaşım hatırlarsanız büyük dolaşım oluyordu ve kalbimizin sağ kulakçığın, sağ karıncığından çıkıp akciğerlere giden ve akciğerlerde temizlendikten sonra kalbimin sol kulakçığına giden bir damarımız vardı ve bu dolaşımın ismi neydi? Küçük dolaşımda. Teşekkür ederiz.